Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz, merhabalar. Bugün yine günlerden harika bir video günü. Çünkü karşınızdayım. Saçlarım bu <laughs> sefer normal halinde arkadaşlar. Sarı peruklu saçlarımı beğenenler like atabilir mi? Çok mutlu olurum.
Artık Endorado'sun.
Endo, aa, şu anda Endo, diğeri Yıldo muydu?
Yıldo, Yıldo ne anne ya?
Ay Yıldo ne ya? <laughs> Neyse, en sevdiğiniz diziler hangileri arkadaşlar? Yasak Elma'yı özledik artık, bir an önce başlasa da biz de izlesek değil mi?
Ay evet.
Ve slime'larımız birbirinden güzel harika testlerle başladı, devam ediyor. Hayır, daha konuşmam <laughs> bitmedi.
Kapatayım mı kamerayı?
Birazdan başlayacak arkadaşlar. İstekler vardı, birbirinden harika testler vardı. Gerçek mi fake mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Video başlıyor.
Bu arada başlamadan önce benim kameramanlığıma on üzerinden not verirseniz çok e, mutlu olurum. Teşekkürler. Hadi slime teste geçelim.
Oyun Ailesi kanalımıza bekliyoruz. Bay bay.
Bay bay.
İlk testimiz ve tarifimizle başlıyoruz arkadaşlar. Herkesin çok merak ettiği slime testlerinden bir tanesi bu. Nedir? Evet, tuvalet kağıdıyla ya da peçeteyle slime olur mu ya da sadece test olarak mı kalır sorularının cevabı işte bu test <laughs> videosunda başlıyoruz. Minnoş minnoş kopartıyoruz arkadaşlar. Mümkün olduğunca küçük küçük kopartmaya çalışıyorum. Aa, Sofya markaymış bu arada. <laughs> Baktığımda bir tek onu görüyorum. Aa, ve istediğiniz markayla olur. Hiç fark etmez. Evde ne varsa arkadaşlar. Ve temiz olmasına özen gösterin. <laughs> Iy. Neyse artık bakalım şimdi içine ne gelecek? Bulaşık deterjanı Sunlight. Bakın bu da bir istekti. Sunlight marka bulaşık deterjanını döküyorum. Acaba onu bekletecek miyim yoksa tuz mu koyacağım? Soruların cevabı şimdi geliyor. Aa, ne kadar beklerse e, bu kağıtlı slime'larda, kağıtlı slime diyelim arkadaşlar buna. Ne kadar beklerse o kadar ama o kadar güzel oluyor. Ben şimdi tabii ki her zaman bir sonraki teste geçmek üzere olduğum için e, bekletme sürem bir hayli kısa oluyor arkadaşlar. Evet, birazcık daha dökelim ve iyice kıvam alsın derken daha da karıştırıyorum arkadaşlar. Rengi çok tatlı oldu, sapsarı. Sarım, istediğiniz Desto'nun da sarısı çok, çok güzel oluyor ve onunla tuzlu slime'lar da harika oluyor. Küçük bir ipucu vereyim. Bakın karıştırdıkça da köpürdü ve içindeki kağıt neredeyse eridi gibi bir şey. Dediğim gibi çok bekletirseniz çok daha güzel oluyor. Acaba sırada ne var? Kimin istek videosuydu? Bana yazabilir mi yorumlarda? <laughs> altı saat arkadaşlar. Tam altı saat sabır, sabrımızı sınıyoruz. altı saat bekletiyoruz. Evet, altı saat sonra bakalım.
Ben bunu daha öncesinde de karıştırdım bu arada. E, altı saat içerisinde beklerken sürekli karıştırdım arkadaşlar ki daha da, e, köpük olsun diye. Hani dururken normalde köpüklerin patlaması gerek biliyorsunuz. altı saat boyunca da ara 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 sürekli karıştırdım. Bence güzel oldu. Yani hafif böyle kendini toparladı. Evet, ne diyorsunuz? Bu testin sonucu fake mi yoksa gerçek mi? Evet, kesinlikle böyle olur Ayça abla. altı saat beklerim, sabrımı da sınarım diyor. Ve sonunda da böyle bir şey elde ederim diyorsanız artı birliyorsunuz. Yok, hayır, hiç uğraşmam zaten bu testin sonucu da doğru değil diyorsanız e yine yazın. Hadi bakalım, yorumlarınızı bekliyorum. Birazcık daha oynayalım. Parmaklarım <laughs> bütün berbat oldu. Çok bulaştı itiraf etmek gerekirse. Ve pofuduk bir slime adayı oldu bu arkadaşlar. Çekince de uzuyor, fena değil. Bay bay, hadi bakalım vedalaştık ve diğer teste geçtik. İşte yine bir istek video arkadaşlar. Yumurta, evet yumurta. Kimler istemişti bunu? Yumurta slime. Beyazını ve sarılarını ayırıyoruz. Yumurta slime'larda devrim yaratıyoruz. Yine bulaşık deterjanlı olacak. <laughs> Beyazıyla sarısını ayırıyoruz. Annenizden izin alın arkadaşlar. Çoğu diyordu ki Ayça abla lütfen yumurtayla slime yap, yumurtayla slime yap. Çok istediğiniz ve sizin de, de çok sonucunu çok merak ettiğiniz slime'lardan bir tanesi bu arkadaşlar. Ee, Sunlight kullanıyorum. Yalnız küçük bir ipucu. Slime Masters kanalımda çok harika yine yumurtalı slime test var. Bu yumurtalı slime testte Desto marka kullanıyorum. Pardon, Desto muydu? Dur bir dakika, hemen düşündüm. Hayır, Desto değil, çok özür dilerim. Özdilek Süpermarketi'nin bir tane bulaşık deterjanı var. Denk, evet adı aklıma geldi. Denk. Denk markayla turuncusuyla yapmıştım. Slime Masters'ta merak edenler gidip bakabilirler. Ve çok daha güzel kıvamlı oluyor. Kokusunu bir kenara, <laughs> yumurtanın kokusunu tabii bir kenara bırakırsak arkadaşlar. Bugün bol sabır gerektiren slime'lar yapıyoruz. Bu da ikincisi. Bunu da buzdolabında bir hayli bekleteceğiz arkadaşlar. Ee, sonrasında oynamak güzel oluyor ama kokusu konusunda kesinlikle size garanti veremeyeceğim. Evet, kapaklı bir kaba koyuyorum. Ee, en az iki saat ya da bir gün. Evet, bir gün bekletirseniz daha güzel oluyor. Geçmesi gerekiyor. Çok üşümüş. Bakalım olmuş mu? Hu hu, kıvam almış, çok güzel gözüküyor.
Ay, kokuyu duymanızı istiyorum. Yani slime çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Bu bir gerçek. Ama kokusunu hiç sevmedim demek istiyorum. Kokusundan hoşlanmadım. O yumurtanın böyle çürümüş garip bir kokusu var ya, ondan kokuyor arkadaşlar. Kıvam mükemmel. Aynen bakın böyle pelte pelte bir şey oluyor. Mükemmel. Acık yapışkan oluyor tabii ki. Dediğim gibi Denk markayla deneyin. O da çok güzel oluyor. Ama onu daha çok bekletmeniz gerekiyor. Haydi bakalım, sabırlıyım Ayça abla, ben bu testi yaparım <laughs> diyorsanız mutlaka ama mutlaka, a, denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel. Oynadıktan sonra da ellerinizi yıkayın tabii. Hem köpürüyor hem de kötü kokuyor çünkü. <laughs> Yumurtalı slime'ı çok istemiştiniz. Ben de sizler için denedim. Test sonucu gerçek mi fake mi? Haydi bakalım bana puan verin. Yorumlarınızı bekliyorum. Vallahi güzel olmuş. Ben beğendim. Siz ne dersiniz? Allah'ım sapsarı, harika harika güzel. Şeffaf slime olmaya da aday bu arada. Simmim de koyabilirdik ama ben hemen oynamaya geçtim. Güzel olmuş. Evet, şimdi yine farklı bir test. Evde olan malzemelerle slime testlerine devam ediyorum arkadaşlar. Yumurtaydı, tuvalet kağıdıydı, bulaşık deterjanıydı. Evdeki malzemelerle slime test yapıyorum. Evde ne varsa bunları deneyebilirsiniz ama, aa, dikkatli olun. Ortalığı da çok batırmayın. Ve hafta sonuna hazırlık. Ve babamızın tıraş köpüğü geldi. Onu da sıkalım içine. Bakalım bakalım tıraş köpüğüyle bunu karıştırınca ne olacak? Yine bu da bir istek tarifi arkadaşlar. Şampuanla da karıştırıyorum. Bu şampuan, e, benim kendim tercih ettiğim bir şey. E, daha öncesinde şampuan olarak farklı bir marka yazmıştınız ama yine bu da bir istek tarif. Kağıtlı kağıtlı pofuduk beyaz slime yapacağız. Acaba boya mı koysaydım? Ne yapacağım? Bilemedim. Çok beklemiyoruz bunu. Tarifteki gibi yazılan tarife uygunluk. Bir dakika bekledik. Hadi bakalım bir dakika sonra ne olmuş sana gel bir bakalım. Ay çok güzel pompofuduk. İlk tariften daha güzel, ne dersiniz arkadaşlar? Ben bunun kıvamını ve yumuşaklığını daha çok sevdiğim, daha çok beklerse köpükleri sönüyor ama daha kıvamlı oluyor. Küçücük de bir ipucu vereyim. Ya ama çok batırdık etrafı gerçekten.
Aa, vallahi ellerim berbat oldu ama neyse ki buzlukta bekletmedik, üşümüyor ellerim. Ee, nasıl dersiniz? Beğendiniz mi? Bu sonuç kesin böyledir Ayça abla. Ortalık berbat oldu. Gerçek test sonucu. Yok hayır diyorsanız bana yazın. Yine kocaman bir kap aldık. Acaba neler yapacağız? Yine bir evdeki malzeme, su. Yüz maskesi. Bir arkadaş şey yazmış bana arkadaşlar. Ayça abla yeter artık yüz maskesiyle slime yapma. Bıktım artık falan demiş böyle yorumlarda. Ne dersiniz, sizlere kötü yorumları okuyayım mı ya da iyi yorumları okuyayım mı? Yorum okuma videosu gelsin diyenler bana yazarsa, yazarsa çok sevinirim. Hep dediğim gibi isteklerinizden videolarımı hazırlıyorum. Bakalım olacak mı? Buna boya da koydum. Yüz maskesi olmazsa olmazım. Ve karıştırıyorum tabii ki. Hoppa. Ay rengi çok güzel oldu. Ben bunu çok sevdim arkadaşlar ya. Vallahi kıvam da aldı. Pıtır pıtır bir şey oldu. Harika. Ben beğendim. Çok güzel oldu. Harika. Arkadaşlar burada videoda bir eksiklik var. Fark ettiyseniz bana yazmayı unutmayın. Şimdi yine dondurma kabımız geldi. Bugünlerde dondurma yemeyi doktorlar ve bilim kurulu çok tavsiye etmiyor. Niye acaba? Boğazımızın üşümemesi gerekiyor. Hastalığa karşı dirençli olmamız için çok fazla dondurma yemeyin diyorlar. Aa, ne kadar <laughs> ne kadar zor değil mi? Kendimizi ne kadar tutabiliriz artık bilmiyorum. Neyse, Haziran ayına kadar bence idare edebiliriz ama Haziran ayında biraz zor. Şampuanı döktük bu arada. Konuşurken ben slime testi yapıyorum ama e, aradan da malzemeleri söylemeyi unutuyorum değil mi? Çok güzel. Bu şampuana bayılıyorum. Ama çok çok kullandığım için yakında bitecek. Ondan korkuyorum. Tuzumuz tabii ki olmazsa olmazımız tuz geldi arkadaşlar. Mavi oje severler kimler? Kaç tane ojeniz var arkadaşlar? Benim valla beş on tane vardır herhalde ama çok fazla yok. Sizde kaç tane var? Oje bağımlıları likelayabilir mi acaba? Oje bağımlılarını kimlerin böyle rengarenk rengarenk ojeleri var? Ha bu arada İdil Duru Çınar kanalında ne yaptık? E, kozmetik açılımları var arkadaşlar. Kozmetik kutu siparişlerimizin açılımlarını yaptık. Onları da izlerseniz çok mutlu olurum. Duru'nun ojelerini görmek isteyenler makyaj masamda ne var videosu gelebilir mi deme, demeden <laughs> deme, deme. <laughs> Konuşamadık. Makyaj videosu da görmek istiyorum. Makyaj masası diyenler bence Duru'nun kanalını izlesinler. Çünkü çok yakında öyle bir videoda gelecek. Evet, tuzumuzla kıvam aldırmaya çalışıyoruz bu arada. Lafa verdim kendimi. Konuşuyorum konuşuyorum ama bir türlü cıvıklaşma, aman katılaşmadı arkadaşlar.
Acaba çok mu tuz döktüm? Olabilir. Israrla karıştırmaya devam ediyorum. Neyse, bunu dolaba gönderelim bence. <laughs> Yok, hayır. <laughs> Babamızın tıraş köpüğünü yine döktük. Bakın yine evdeki malzemelerle slime'larımızı yapmaya çalışıyoruz ama evdeki malzemelerimizden bir tanesi de, e, yüz maskesi. Sizce ev, maz-, e, ev malzemesi midir yüz maskesi? Artık yorum size kalmış. Evet, kıvam oldu mu? Bence olmadı bu arkadaşlar. Çok kötü oldu yani. Neyse, slime testlerimizin sonuna geldik. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bomba gibi videolar sizleri bekliyor. Görüşürüz. Hoşça kalın.